Dünya çapında yaşanan iklim değişikliğine bağlı olarak, Manisa'nın Alaşehir ilçesinde özellikle üzüm bağcılarının kullandıkları yeraltı suları her gün biraz daha derine iniyor. Yaklaşık 10 yıl önce ortalama 70 metre derinlikten çıkartılan artezyen pompası suları günümüzde 300 ila 400 metrelere kadar indi. Suların her yıl derine inmesine bağlı olarak kuyulardaki arızalar da artmaya başladı. Eski teknolojilerin geride bırakıldığı günümüzde pompa arızaları artezyen kuyusuna salınan su altı kamerasıyla kolaylıkla tespit edilerek tamir edilebiliyor.
10 yıldır beri bu işi yapıyorum. Eskiden sular 60 metreydi. Şimdi 300 metreye kadar indi. Her yıl gittikçe sularımız aşağı gidiyor. Geçen sene 60 metreydi. Bu sene 100 metreye kadar indi sular. Yeni kuyular çakılıyor 300-350 metre. Pompalar büyüyor.
Kuyularda eskiden kışlarımız bol oluyordu. Yağışlarımız bol oluyordu. Geldiğimiz senelerde iklimlerimiz değişiyor. Kışlarımız, yağmurlarımız yazı kalıyor. Kuyularımız artık 100 metre kuyular kurudu. Yani su sıkıntımız gittikçe yıllarımız, kışlarımız yağışlı olmadığı için su sıkıntısı çok çekiyor.